Biz nöbetimizi tüm demokrasiye inanan partiler olarak AK Parti, M H P, C H P nöbetimizi tutmaya devam ediyoruz. Şu an bir bomba daha attılar ama yine buradayız.
Mecliste toplanan milletvekilleri meclisin iradesine, milli iradeye sahip çıkmışlardı. O milli iradeye sahip çıkıldığı görüntüleri tüm dünyaya ulaştıran isimlerden biri de milletvekili Ayşe Keşir'di. FaceTime üzerinden milletvekillerini hem Türk halkıyla hem de dünyayla buluşturmuş ve meclisten ilk yayını yapmıştı.
Ve ben o an şöyle bir mesleki refleks de oluştu. Yani burada olduğumuz vatandaş bilmeli. Yani Cumhurbaşkanımız insanları sokağa davet etti. Milletin emanetini taşıyan biz vekillerin de bu emanete sahip çıkmak için bu parlamentoda olduğumuzu bilmeli duygusu. Bir de meclis başkanımızın yapacağı konuşmanın e, kamuoyuyla paylaşılması refleksi. Yani millet bize her durumda kendi hukukunu korumamızı söylüyor. Birincisi o. İkincisi Kurtuluş Savaşı'nda dahi çalışmış bir e, meclisin e, darbe girişiminde, ki biz o zamana kadar onu darbe girişimi olarak tanımlıyoruz, gördüğümüz o. E, ama sonraki tabloyu farklı yorumladığımı ifade etmek isterim. Orada hani e, amiyane bir tabirim, pabuç mu bırakacağız yani? Bu millet çok büyük bir millet. Böyle olağanüstü bir durum olduğunda, yani söz konusu devleti, milleti, memleketin geleceğini savunmak olduğunda hepimizde aynı refleks oluyor, kadın ve erkek. Bu ta işte Kurtuluş Savaşı'nda o kara fatmalardan aldığımız hafıza canlanıyor açıkçası. Bir dakika sonrasını bilmiyoruz ne olacağını ama şunu biliyoruz. Bir şey olacaksa da biz mücadele ede ede olacak. En kötü senaryoda bile. En kötüsü bile olacaksa biz mücadele ede ede olacak. Kesinlikle böyle. Bunu biliyorum. Emin olduğum tek şey buydu. Kamu binasının, meclisin bombalanması, e, yani kalbinde iğne ucu kadar vatanseverlik olan birinin yapabileceği bir şey değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle bir dönemde lider olarak varlığını da ayrıca çok önemli bulduğumu ifade etmek isterim. Ee, yani onun dik duruşu ve milletin geçmiş darbe girişimlerindeki hafızası bizi o dönemde o gece hep yani sokağa çıktığımız o refleksi sağlayan şey aslında.
O geceden yola çıkarak tarihe bir şeyler söylemek isteseniz, tarihe bir şeyler bırakmak isteseniz neler söylersiniz?
Atalarımızın Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadeleyi biz hep kanımızda taşıdık ve nesillerimize de aktaracağız. Bence o gerçekleşti o gece. Allah tekrar bunları yaşatmasın bu millete. Adımız belki hatırlanmayacak, adımız belki bilinmeyecek ama o gece bizim için Tayyip Erdoğan ve arkadaşları denecek. E, bu da bize e, çok büyük bir şeref olarak nesiller boyu bizim ailemize bırakacağımız bir şey olacak inşallah.